Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün HuseyinPro Gamer'ın tabletini çaldım. Evet, HuseyinPro Gamer'ın tabletini çaldık. Ve P U B G oynuyoruz. Ve bunu da videoya almak istedim. Bunu HuseyinPro Gamer'ın kanalına atacağım. Evet arkadaşlar, hemen bir yer arıyorum şu anda. Prison'a mı, Yasana'ya mı, Shelter'a mı, nereye gitsem acaba? Hmm, Shelter'a gideyim. Şimdi aa, beni iki kişi takip ediyor, tamamdır. Arkadaşlar Shelter'da bir şeyler vardı. Neydi? Tüneller var arkadaşlar. Onlara gidiyorum. Shelter bence güzel olacak. Şimdi ama ana ben niye erken açtım ki? Oğlum adamlar beni drop zannediyor. Ana. Adamlar diyor ki A V M sekiz X benim olacak diyor. Adamlar A V M sekiz X benim olacak diyorlar. Oğlum.
Kardeş sen bir yarım saattir inemedin ayıptır sorması.
Ne yapayım lan? Ha? Drop zannediyor adamlar.
Bir de bir altı x alın da bir bakın ya.
Harbi altı x alın. Bakın oğlum ben drop muyum lan? Ben drop muyum oğlum?
Onlara göre galiba evet.
Ne?
Ah. Canilik yap.
Hmm. Ama kıllı bacak. Kıllı bacak. Hadi beylerle. Hadi beylerle. Arkadaşlar bu arada HuseyinPro Gamer arkadaşım ben. Bu arada mehpro Gamer'ım arkadaşlar.
Onun kanalı gitti arkadaşlar.
Um, evet kanalım kapandı. Ama HuseyinPro Gamer'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyeyim?
Gel lan sen de buraya.
HuseyinPro Gamer'ın kanalına abone olun.
Bu arada gel lan buraya derken size demiyorum. Biliyorum mesaj kalabilir.
E, aa, saldır fırlat. Hop fırlattım onu. Alayım. Alamadım. Neyse bırak. İlerleyeyim. Oğlum bak şu tünele geçeceğim bak. Şurada bir tane tünel var, anlarım ben. Anlarım ben. Platinim ulan ben P U B G'da. Platin. Neyse. Bakın kapı. Hemen aşağıya inelim. <sighs> İnelim aşağıya, inelim, inelim, inelim. Hüseyin ne yapıyorsun? Kediyle niye oynuyorsun ya?
<laughs>
Neyse hemen her şeyi alayım.
Arkadaşlar gerekirse profilimi böyle bir şey yaparım.
Ne? Oha lan, ama yüzünü göstermiyordun hani.
Hayır, hayır, kediyi göstereceğim sadece.
Oh, no, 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 no.
<laughs>
Paşacık. <laughs> No, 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 no.
Ayağına dikkat et, kedi var arkanda.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Yapma. <laughs> Ana kedim beni hamile bırakıyor. Neyse o M dört yüz on altı vektör. Oy güzel.
Aa! Lan ne yapıyorsun ya? Hop ilerleyelim şöyle.
Gel.
Lan bunu kim işaretledi? Neyse.
Aslanım.
Neyse bırak. Hemen diğer tünele ilerleyelim.
Mehmet'in kedisi Mehmet'in yanında takılır. Bak.
Hemen şöyle ilerleyelim. Hop burada loot yok. İlerle.
Hadi yaparsın.
Dön. İki saattir loot arıyorum. Loot yok.
Mehmet koş azıcık. Ha işte şükür yarabbim.
Allah'ıma şükürler olsun buldum ya. İlk yardım kiti.
Al ilk yardım setini.
Oo.
Evet bakarız şuraya.
Hologram dürbün.
Allah Allah Allah.
Oy.
Aa hava fişek şeyini aldı. Niye almadın?
Nerede? Nerede?
Arkadaydı daha demin. Niye almadın?
Bir dakika dur dur. Şu vektörü çıkarayım, şunu alayım. Hop yedi altmış iki. Havai fişek arıyorum şu anda ya.
Mehmet'in kedisi Mehmet'i hamile bırakıyor.
Keşke bir hava. Oha havai fişek. Havai fişek alayım hemen. Hemen havai fişek.
Kaç tane var?
Bir tane. Hemen şöyle bir havai fişek burada da yok. Aa buradaymış.
Silah yok.
Ama burada atamıyorum. Hemen çıkalım o zaman. Biri bana sıkabilir. Bu yüzden korkuyorum.
Mehmet'in kedisi Mehmet'i hamile bırakıyor şu anda.
Ya oğlum bir git ya sen de. Hop arkadan biri sıktı. Arkadan biri sıktı, ölmemem lazım.
İçeride bak. Adam orada yanındaydı. Arkana bak orada.
Nerede ya? Lan iki tane.
İki kişiler oyun donuyor.
Oyunlanıyor lan, ben böyle otuz F P S'i.
Evet hadi işte bu öldürdük.
on beş F P S. Evet iki adam da sildi.
Dön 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 dön.
No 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 no.
No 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 no.
Neyse Allah'ım lootları al, lootları al, lootları al.
No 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 no.
Aldım lootları.
Oy çok iyi şeyler.
Direktmen daha oyunun başından iki leş aldık be arkadaşlar. Sıra Gamer'a abone olun yoksa işiniz biter.
Mehmet P U B G'de sizi öldürür.
Evet.
Öldürüyor şimdi.
<laughs> No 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 no.
No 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 no.
Kendi videosuna telif attırmaya çalışıyor salak. Neyse şu drop'u attım.
No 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 no. Mehmet kediye baksana. No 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 no.
<laughs> Tamam. Evet drop'u attım, burada bekleyeceğim, beni vurabilirler.
Hadi kediş kediş.
Bekleyeceğim. Sadece burada bekleyeceğim.
Mehmet'in götü kız parçası olmuş.
Ne? Oh, no, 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 no.
<laughs> Neyse o taktiğiyle yaparsın.
Evet. Neyse. Sadece bekleyeceğim. Arkadan biri sıkarsa da onun altına edeceğim. No, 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 no. Neyse.
Daha demin kediyi bulmak için kedi yatağın altına girdim ya.
<laughs> Yatağın altına girdi salak.
Hamile bırak.
<laughs>
<laughs> Yanlış yapma, hamile bırakıyor kendini.
Oh no.
Ay kedin seni çok seviyor. <laughs>
Arkadaşlar Hüseyin bizde kaldı, oley. Hüseyin bize kaldığı için. Oh no no. Yes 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 yes.
Arkadaşlar. Kedi şu anda.
Bir dakika, adam var orada, adam gördüm. Adam gördüm.
Kedi var önünde de. <laughs>
Oo adam adam orada ama göremiyorum.
Karina.
iki x çok zor.
Karina.
Hiçbir şey göstermiyor. Kalite çok kötü.
Makarina.
Oğlum on beş F P S oynuyorum oyunu. Bu ne biçim oyun?
on beş F P S ile azaltmış.
Ne? Git lan. on beş F P S ben anlarım.
Oğlum benim sayemde beş kilo alıyorsun oğlum. beş, kesin beş kilo alırsın.
Yok ya. Arkadaşlar beş kili geçeceğim. beş kili geçersem kanala abone olup like atacaksınız. Hadi bakalım.
Galiba üzgünüm Mehmet, beş kilo sen, sen ve beş kilo geçmek. Bir şey diyeyim, sen üç kilo, ay dört kilo bile yapamazsın.
Diyorsun. Diyorsun.
Drop attım Mehmet, drop yukarıdaydı ya.
Biliyorum, gördüm. Merak etme sen. Ben yapacağım.
Kedi sıçmış.
Nerede?
Götünde. <laughs>
<laughs>
Ne ne işe Mehmet'in götüne.
Hadi be drop gelsene be oğlum. Drop hadi gelsene oğlum. Ha geldi. E ben buraya nasıl, ben bu drop'un geleceği yere tüküreyim ya. Neyse şu kayalıklardan gitmeyi deneyeceğim. Hop zıpla. Hop geldim oley.
Kediye işkence yapıyoruz, gel gel.
A V M, A V M, A V M aldım, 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 A V M aldım. A V M oldu. Ama sekiz x yok. Hay ben böyle şansı.
Mehmet, kedi Samet abinin kapısını itiyor. Açıkmış çok çok küçük. Kedi eliyle mıkıyor.
Biliyorum oğlum öyle yapıyor o. Neyse bırak. No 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 no. Neyse. Ya oğlum çok zor. Aa adam adam adamlar savaşıyor orada, sıkamadım. Evet. Bu kadar kötü P U B G oynuyorum. Aa, hadi be. Hadi be. Oğlum bir şey yapamadı ya. Oğlum ben niye böyle yapıyorum ki Allah'ım ya. Harbi hologram dürbün de iyi değil ki abi. Aa, bayıltmışlar adamı. Bayıltmışlar adamı. Lan sen de şu kediyi bırak Allah aşkına ya. Neyse. Ölene kadar arkadaşlar. Ölene kadar beş kilo geçeceğim.
Kaç kilo oldun? Hala ikisin gariban ya. Ağlama.
Ne? Ağlama.
Evet.
Hmm diyorsun ağlama. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben sen oynama.
Adam gördüm sanki ama neyse bırak.
Aa bak adam eğilmiş. Niye bırakıyorsun oğlum?
Bırak. Şurada bir tane adam var.
Vurdu.
Aa sıkıyor. Gördüm onu ama Oy bayıl.
Hah, vurdum.
Lan aa yandan sıkıyor, yandan sıkıyor. Yandan gördüm onu. Bir dakika. Şuraya kayalığın oraya geçeyim.
Arkadaşlar bakalım kaç kilo alacağız. Hadi be, beş kilo geçeyim yeter bana. beş kilo geç, beş kilo geçeyim yeter bana. Oğlum adam gözükmüyor. Adam gözükmüyor. Adamı gösterin lan bana. Adamı gösterin. Var mı lan bana yan bakan?
Ne zaman gideceğim oğlum?
Ha? Nereye?
Evet.
Niye gideceksin oğlum? Bırak. Gitme.
Ya ablam ne gelecek?
Niye ki oğlum? Ablan, ablanın olması daha da iyi o. Olmaması daha iyi oğlum. Şimdi videoda hep domuz sesleri çıkaracak. Tövbe estağfurullah.
Domuz sesi
Arkadaşlar üç yüz üç part üçte hep domuz sesi çıkarıyordu. Abi o kadar sinirim bozuyordu ki. Neyse. Koşayım da ben. Koş koş, şu boş lootları da açayım. Yer bırak, yer yer böyle bıraksın. üç yüz magnum'dan lazım bana. üç yüz magnum. Oha, o kadar boş boş loot'um var ki hemen.
Hadi dayan. Dayanırsın. Dayan hadi. Olur.
Oğlum hala videodayım. Sen hala neler yapıyorsun ya? Hop öldü. Öldü öldü öldü. Öyle diyor, öyle öyle öyle. Öldürdüm be, üç K üç leş. Hop yandan sıkıyorlar. Yandan sıkıyorlar, ne yapacağım? Yandan sıkmayın ulan şerefsizler. Yandan sıkmayın, ağzınıza ederim ha. Neyse, nerede lan bu adam? Nerede oğlum bu adam? Neredesin lan? Hiç buraya değil. Neyse ben şuradan bir loot alayım da.
Hı, kapattım.
Oğlum bunda da fazla bir bok yokmuş ya.
O kadar kapanmıyor ki.
O adam nerede ya? Bir tane adam sıktı bana, gördüm. Gördüm, gel lan buraya. Bayağıdır oynamıyorum, paslanmış.
Şimdi kaç kilo var? üç. Hala beş kilo olamamışsın.
Artık be, artık şu anda dört kilo oluyorum.
Ağlama.
dört kilo olacağım. Ama ilk önce sargı bezi. Of bak beş kilo geçeceğim arkadaşlar. Bu kanala abone olup like atacaksınız. Hadi bakayım, iddia koyuyorum. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar oyunun yirmi x gelecekmiş. Bu arada bunu da var.
Evet, bu da var.
Yine oyunun yapımcısı paylaşmış.
Oyuna tam yirmi x'e kadar gelebilirmiş. Öyle diyor insanlar.
Arkadaşlar çok insanlar demiyor. Oyunun yapımcısı paylaşmış.
Zaten öyle. Arkadaşlar ama neyse.
İnsanlar da demeyin.
İnşallah gelir.
yirmi x bu arada arkadaşlar haritanın en ucunda. Ucunda. Hani oyuna başlamak için direkt atlıyorsunuz. Haritanın
Oha bir dakika, üç x. üç x buldum. üç x buldum bir dakika. üç x dürbün.
Şunu tak. Üçü buna.
üç x'i A V M'ye. iki x'i de o silah.
İkiyi de buna tak. Yerine takı.
Veya al.
Neyse ben gider.
Tak en e, bayağı arkadaşlar.
Aa, arkaya gitmem lazım.
Ha, aa.
Neyse. Oğlum. Ya hadi ya, bas bas bas.
dört kilim var. beş kilin olamamış hala.
beş kilo olduğum zaman kanala abone olup like atacaksınız arkadaşlar. İddiaya koydum.
beş kili geçersen dedik ama.
Evet ama geçersem.
Daha geçemeyeceğim ki belli.
İnşallah.
Zaten abone olamayacak kaç? yüz yirmi beş abone.
Ee, ne olmuş yani?
Bir abone daha atmışım. Ve arkadaşlar video atmıyorum çünkü canım istemiyor.
Neyse. Niye atmıyorum lan? Al video atıyor şu anda.
Şu anda adı senden gelecek.
Neyse ya. Uf. Aa bir dakika. Evet arkadaşlar, yirmi x'in bulunduğu yeri işaretledim şu anda. No no. No no. No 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 no. Neyse arkadaşlar. İlerleyelim. Of. Aa, araba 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 araba. Araba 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 araba. Araba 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 araba.
Ya bir
Araba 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 araba. Araba arabayı alayım derken adam gördüm. Aha, adam gördüm orada. Orada adama sıkamadım.
Anam arabam var zaten, neyini istiyorsun?
Hayır, adam gördüm. Beş kili geç, geçer, geçeceğim. Bunu izleyenlerin tamamı abone olsun arkadaşlar.
İnşallah. beş kilo geçersen dedik zaten. Ama geçemeyeceğim belli.
Geçemeyeceğim. Hmm, tamam. Tamam.
Ama elbet öleceksin. Hadi beş kilo geçip ölsen de altı kilo alsan bile yeterdir.
Elbet öleceğim de. Harbi mi? Aa, adam orada.
Orayı niye park ediyorsun?
Sana ne?
Görememek için. Ama adam orada.
Sana ne? Gördüm. Up sıkayım birazcık. Hop arkamda. Hop canım çok fazla azaldı.
Arkanda.
Hop adam öldü.
Onu da sık. Daha beş kilsin.
Öldü tam
beş kilo geçemedin ama hala.
beş kilim. Adam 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 adam. Öldüm ama. Hayır hayır hayır, hayır. Sıkıyor şu anda, sıkıyor. Sıkma lan, sıkma. Sıkma, öleceğim. Öleceğim, öldüm öldüm.
Hayır, altı kilo oldu.
beş kilo altı kill. Yes. Arkadaşlar abone olup like atacaksınız. Atmazsanız da canınız sağ olsun, bir şey olmaz. Ama atın lütfen arkadaşlar. Bu gariban çocuğu mutlu edin.
Gariban sensin. Senin de on sekiz abonem var lan.
Hayır lan.
Ama ona da video atmıyorum.
Artık gitti.
O kanal gitmesi güzel arkadaşlar bence.
Ben şu an... Aa, dört x. dört x dört x dört x dört x dört x dört x.
dört x var. Bir de sekiz x de çıkacak, tam olacak he.
He.
üç x'i de diğerine tak. He.
Tamamdır. Biz sekiz x bulamadık ya da altı x ya.
Bir de altı var. Bir de düşünsene hem sekiz hem de altı buluyormuşuz.
Uy ne güzel olur değil mi? Aa bu fakirmiş ya.
altıyı en en bu fakir lan, diğerine gideceğiz.
Yeri daha da zengindi.
Altı daha da zengin. Diğerinde dört çarpı dürbün çıktı.
dört çarpı değil, dört x.
dört çarpı demek hadi.
Sana dört x canım.
Oğlum, oğlum bu araba burada değil de. Oğlum buna niye biniyorsun?
Oğlum bırak.
Oğlum bu senin araban değil. Senin araban ileride.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bak. Senin araban oradaki söylüyor.
Bir şey olmaz lan.
Oğlum niye ya?
Ne mısın sen?
Mis gibi arabam vardı, benzini kullanamıyorum.
Aa bir dakika, drop mu? Gördün mü? Neyse bırak, drop falan değildir o.
Arkadaşın sana bir şey atmadı mı lan ben? Konum attı ya.
Ne konum atmadık arkadaş.
Bas bas göklerde basınç gibiydi.
Göklerde kartal gibiydik.
Gibiydi. Stop.
Top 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 yes yes yes. Zibidi dop zibidi dop. W W W W yes. Bir dakika, arkadaşım nereye gidiyor?
Bir
Drop görmedim ama neyse.
Drop'umsu bir şey gördüm Bisikletli gariban.
Aha, aa bisikleti var. Ah gariban fakir. Bir dakika, drop'a mı gidiyor?
Lan drop var.
Aa drop, drop.
Turboya bassana oğlum.
Bas turboya.
Ağlama lan, hadi görüşürüz.
Oğlum sekiz x çıkıyormuş bir de. Oy. Ne güzel olur.
sekiz ya da altı olursa çekiyor olur. Çabuk in.
Hop top yes yes. Aa geçti. Çabuk. sekiz x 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 be.
sekiz x var. sekiz x çıktı.
Neyim be. Oğlum sekiz x dürbün.
Allah çocuğa bir şey bırakmadın ki. <laughs> sekiz x dağın ucuna kadar görebiliyor musun lan?
<laughs> Bütün hepsini yağmaladım. Harbi lan çok iyi.
Şimdi binelim gidelim. Sen de gel hadi.
Hadi geldi.
Heh, yürü. Basalım.
İlerleyelim.
Bisikletini kaldı ama.
Bisikleti bırak. Bir şey olmaz.
Hadi bas, bassana azıcık turboya ya.
Basmayacağım ya. Benzinin bitmesin.
Hadi yoksa ben basarım bak.
Hayır.
Niye duruyor?
Benzin.
Arkadaşım niye durdu? Lan ne yapıyor bu mal?
Niye mi durdu?
Beleşlu beleşe çöküyor. Beleşlu.
Ya bırak, biz beleşe çökmeyiz. Bırak o mallığını yapsın, bırak bir şey olmaz.
Heh, bindi. Git Mehmet bas. Mehmet yirmi üç kişi kalmış.
Harbi inşallah ölmeyiz ama öleceğiz gibi bir hissi, hissiyatım var.
Aa, adamın yanına geçtin. Hadi ya.
Lan! Öldürsene onu mal. Öleceğiz kesin ama buna ya.
Öldü.
Aa, öl ben bayıldım.
Hayır.
Beni bayılttı. Onu bayıltma.
Arkadaşın da bayıldı.
Onu da bayılttı. Ya öldük.
Hayır arkadaşlar.
Hayır olamaz.
Arkadaşlar neyse bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır. Sonuna geldik. Ee, şey. Aa bir dakika lan.
Arkadaşlar he, bu arada abone olmayı unutmayın.
Bir dakika bir dakika.
Bu adam da burada A F K duruyor.
Arkadaşlar bu adam burada A F K kalmış. Ah be.
Adam şeyin içinde ölüyor.
Adam üzüldük lan.
Ölüyor adam.
Adam üzüldüm ölüyor.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ondan sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar ve otuz bir çekmeyin sakın.
Arkadaşlar.
Bye bye.
Bye.